Ve o ağzına kadar dolu hazineyle imparatorluğun mutlak zirvesine geliyoruz. Kanuni Sultan Süleyman.
Zirvelerin zirvesi.
kırk altı yıllık saltanatıyla en uzun süre tahta kalan padişah, Avrupalıların ona neden muhteşem dediğini anlamak hiç zor değil.
Kanuni dönemi, imparatorluğun gücünün karada, denizde ve diplomaside aynı anda zirveye çıktığı bir vitrin gibi.
Evet.
Karada Belgrad ve Rodos alınıyor, Mohaç Meydan Muharebesi'nde Macar ordusu sadece iki saatte yok ediliyor. Denizde Barbaros Hayrettin Paşa'nın Preveze Deniz Zaferi ile Akdeniz, kaynakların deyimiyle tam anlamıyla bir Türk gölü haline geliyor.
Diplomasi masası da bir o kadar hareketli. Özellikle Fransa'ya verilen kapitülasyonlar hep bir tartışma konusu olmuştur. Bu bir zayıflık işareti miydi?
Aslında tam tersi. O dönemde kapitülasyon vermek bir lütuftur, bir güç göstergesidir.
Bir saniye, yani Kanuni'nin Fransa'ya verdiği kapitülasyonlar aslında ticari bir hamleden çok